Bugün burada biz sadece bir hizmet yolculuğunu değil, hep birlikte omuz omuza verdiğimiz büyük bir yeniden doğuşun hikayesini paylaşmak için buradayız. Biz Malatya'yı Malatyalılarla birlikte yöneteceğiz. Üniversiteler, S T K'larımız sizlersiniz. Biz buna çok büyük bir önem verdiğimizi de özellikle ifade etmek istiyoruz. Hatta birçok kararlarımız, aldığımız bir takım projeler sizlerin belirlediği, sizlerden gelen projeleri geliştirerek hayata geçirmeye çalışıyoruz. Öncelikle şeyden başlayayım hızlı bir şekilde e, bizim çevre, şehircilik e, konularında. Bildiğiniz gibi bizim Malatya'mızda altmış sekiz noktada biz rezerv alanı ilan ettik ve şunu özellikle ifade edeyim. E, Türkiye'nin en büyük rezerv alanı şu anda Malatya'daki ve geçen gün Malatya Bakanı da açıkladı. Cumhuriyet tarihinin en büyük kentsel dönüşümü Malatya'da yapılıyor. Yani şehirlerde biliyorsunuz biz İkizce'de yirmi yedi bin konut yaptık. Bahçe başında on üç bin konut yaptık. Buralarda konut yapmak kolay. Niye kolay? Ee, hazır boş arazi. Hemen yapar geçersiniz. Ee, ama biz istedik ki <clears throat> Malatya'mızda herkes kendi caddesinde, mahallesinde, sokağında ve kendi komşusuyla, akrabasıyla birlikte otursun ve Malatya'nın demografik yapısında bir bozulma olmasın. Biz zoru tercih ettik. Hakikaten de deprem bölgeleri içerisinde burada yani dört yüz hektar bir alanı, yani Malatya'nın yüzde onunu neredeyse rezerv alanı ilan etmiş ve rezerv alanlarında bu faaliyetler gösteriliyor.
Malatya'nın geleceğini, kültürünü, sosyal dokusunu, toplumsal dayanışma ruhunu diri tutmak bizim asli vazifemiz. Özellikle bugün sosyal ve kültürel anlamdaki S T K'larımızla bir araya gelme sebebimiz, evet şehrimiz bir taraftan fiziksel olarak ayağa kalkıyor hamdolsun kısa bir zaman zarfında hem e, yerel yönetimin hem hükümetimizin gayretleri, çabasıyla belli bir aşamaya kadar gelmiş oldu. Sivil aklın merkeze alınarak e, yerel yönetimle, Büyükşehir Belediye'mizle eşgüdümlü bir hizmet anlayışının ortaya konulması kıymetli. Büyükşehir Belediye Başkanımız, aynı zamanda Kent Konseyi Başkanımız Sayın Sami Er'in de böyle bir iradesi var. Şehri birlikte yönetme iradesi. Dolayısıyla biz e, bu anlamda sıklıkla bir araya geliyoruz, toplantılar gerçekleştiriyoruz. E, bugün de o kapsamda bir araya gelmiş olduk.
Sayın Başkanım, kütüphane ile ilgili çok teşekkür ediyorum. Harika bir proje, Malatya'mıza büyük bir kazanımdır. Spor salonları ile ilgili de takipteyiz.
E, ben e, kadın konuk evi, Malatya'mızda bir kadın konuk evinin ivedilikle olması gerektiğini düşünüyorum. İşimiz olarak da bir önerim var. Orada da görüntü kirliliğinden uzaklaşıp tek tip ama yazılımları farklı olabilir. Tabelaları önererek teşekkür ediyorum.
Bizim biliyorsunuz kent estetiği kurulumuz var. Bunun gerçekten çok işlevsel olmadığı, olmasını arzuluyoruz. Öne gelen, öne gelen tabelayı ebatından, renginden böyle şey olmaz. Hakikaten biz kesinlikle bunun hem Saray Mahallemiz bir pilot olarak seçmek istiyoruz. Saray Mahallesi ve Akpınar Çarşı'da e, tabela kirliliği olmasın. Bunu bizim buradaki S T K'ların da bize bu hususta destek olmalarını istiyoruz. Tabelalar diye bir şey, yani iki üç katlarda tabela olsun olmasın o bile tartışılıyor. Binaların kendi işte numaraları olur, binalarla ilgili, binaların girişinde hangi iş yerine varsa küçük küçük tabelalar. Bunu kamuoyuna sunarım. Çalışmalarımız var. Bu birbiriyle bu çalışmaları da size sunarım. Biz de Ece Hanım bu fikirdeyiz. Teşekkür ediyorum gündeme getirdiğiniz için.
Ece Hanım'ın söylediği tabela kirliliği gerçekten çok önemli bir sorun. Kent estetiği adına e, şehri kirleten bir olgu. Aslantepe'nin kültür mirasına alınma sürecinde e, bizim de dernek olarak birçok katkımız olmuştu. E, bu süre zarfında da e, birçok yol aldık. Fakat e, Aslantepe konusunda hala istediğimiz e, verimi almış olduğumuzu düşünemiyorum maalesef. Şehirler arası otobüs e, firmalarımızı Aslantepe e, motifleriyle e, süsleyebilirsek, giydirme yapabilirsek birçok yüz binlerce insana Aslantepe'yi e, kafalarına nakşeder ve Aslantepe olgusunu e, tüm ülkeye yayarız diye düşünüyorum.
Şimdi ben bir turist rehberi olarak bir lafım var. En iyi turist para harcayan turisttir diye. Yani turist para harcamayacaksa gelmesin. Yani biz burada kendi kendimize otururuz. Şimdi yalnız Aslantepe halkını, özellikle Aslantepe kadınlarını bu ticaretin içine çekmek, yani gelen turiste bir şeyler satabilmek, onlara da bir ekonomik hayata katmak anlamında projeleri var ama o kazı heyeti senede iki sene, iki ay falan burada kalabiliyor, gidiyorlar. Sonuçta bu bizim işimiz. Ben de o sürecin detayını açıkçası bilmiyorum ama gözlemim şu ki orada belediyemizin desteği olmadan Orduzlu hanımlar ya da Orduzlu halkı burada bir ticarete döndürme anlamında pek bir şey yapamaz.
İşte iş yeri durumundan dolayı gelen bazı insanlar oluyor bütün ilçelerden. Öyle bir tablo çiziyorlar ki yani hiç alakası, ilgisi olmayan karamsar bir tablo. Yani bizim inancımıza göre bir haber geldiğinizde iyice tahkik edin. Bilmeden bu tablo satışı yaptığınıza pişman olursunuz diye e, ayetlerler var.
Bu konuda ben şunu zamanınızı almak istemiyorum. Bu konuda mümkünse bu sivil toplum kuruluşları, çünkü Malatya'da büyük bir kesimi temsil ediyor. Bu toplantıların devam etmesi, en azından bu yapılanları burada anlatıldığı zaman, yani birinci ağızdan dinlemek bazı şeylerin önünü kesme noktasında hayırlı olur düşüncesindeyim.
Ben Sayın Sami Erbey'den çok şeyler bekliyorum ve yapacağına da inanıyorum. Biz Malatya Hacı Bektaş Veli Kültür Merkezi Vakfı Genel Başkanı olaraktan kendisini kutluyorum. Çok değerli valimizi de tebrik ediyorum ve Malatya'da daha güzel şeylerin yapılacağına inanıyorum. Hepinizi muhabbetlerimle selamlıyorum efendim.
Evet.
Bu tabela kirliliği konusu benim de notlarımda vardı. Bu yeni dönemde kaldırım işgali ve tabela kirliliğini mutlaka bir şekilde halletmemiz lazım. Kaldırım işgali, tabela kirliliği. Bir de Halk Kütüphanesi hakkında hiçbir endişeniz olmasın. Fatih'te yaptığımız çalışmayı yakinen bilen, gidip defalarca inceleyen birisi olarak o kütüphanenin Malatya'ya ne kazandıracağını ben çok net bir şekilde biliyorum. Elinize emeğinize sağlık.
Şimdi yeni konutlarla birlikte yeni komşuluk ilişkileri gelişecek. Yeniden bir mahalle kültürünün oluşması için e, gördüğüm kadarıyla ciddi sportif altyapı çalışmaları var. Bu sportif alt çalışmalarla birlikte mahalle kulüpleri oluşturularak en azından bir aidiyet duygusu oluşur.
Destur Şah-ı Merdan Ali'den olsun, şefaat Muhammed Mustafa'dan olsun, kabul makbul da Yüce Hak'tan olsun. Gerçekleri defnedir bana hümne hak, ya Muhammed ya Ali.
Şimdi depremde yıkılan binalarımız var, yeni yapılan yerlerimiz var ancak hasar görmeyen yerlerimiz var. Buraların da gözden geçirilmesi talebini e, buradan dile getirelim.
Festival deyince e, bir de Kayısı Çiçeği Festivali'ni biz e, depremden önce iki kez yapmıştık. Çok da başarılı geçti. Yani o zamanki Covid ve koronanın etkisine rağmen güzel geçmişti.
Aynı yöredeki insanların aynı binalar etrafında kuraya girebilir mi? Mesela başka yabancı yerdeki insanların gelip oraya yerleşmesi ilerideki Malatya açısından tehlike arz edebilir.
Ciddi derecede bir demografik yapımızın bozulduğunu görüyorum. Öğrencilerimizin çeşitli yerlerden gelip bazı okullara geliyor. Kendi okul kültürümüzün kaybolduğunu biz de bunu görüyoruz burada. Şehri de yaşatacak toplumdur. Bu güzelliklerle beraber hepimiz bu hususta bu gayreti göstermeliyiz diye düşünüyorum. Sayın Başkanımızdan da bu hususta Müjdeleri bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Sizin görüşleriniz bizim için önemli. Şunu ifade edeyim, e, bu toplantılar olsun olmasın, her zaman projelerinizle bize gelirseniz, bize önerilerinizle gelirseniz çok memnun oluruz. Bir eser yapıyoruz, bir şey yapıyoruz, bunu ben yapmıyorum. Evet, belediyenin kurumun imkanlarıyla, devletin imkanlarıyla bunu hep birlikte yapıyoruz. Bunun benim yardımcılarımdan tut da en alttaki işçime kadar bu projede herkesin emeği vardır. Sizlerin de emeği vardır, sizlerin de katkıları vardır. Bu Malatya hep birlikte ayağa kalkacak. Ben katılımlarınızdan, katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Bunu hep birlikte e, önerilerinizi alarak inşallah bir dahaki sefere buluşmak dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun.